Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanında kardeşim var ve yine bir kutu açılımı yapacağız. Çünkü o kutu açılımında çok şanslı. Bana 3 tane karakter çıkardı. Hadi bakalım, açmaya başlasın.
Küçük kutudan bir şey çıkmaz çünkü küçük kutu hiç şanslı. Güçlendirme, onu sen aç yani.
Güçlendirme açılmayacak. Şu altını alalım. Tamam, hadi devam. Bu sefer hepsini kardeşim açacak. Bu kutu açılımından ümitli miyim? Değilim. <laughs> Evet, hızlı hızlı açıyor Ceyda. Galiba yeni taktik buldu. <laughs> Evet, büyük kutu. Çıktı mı? Bir çıktı. Oha! Bir çıktı. Arkadaşlar, Ceyda bir çıkardı. Oha! Destansı çıkardı Ceyda. Vay canına.
Vay! Vay.
Mega kutuyu da aç.
İnşallah ondan da çıkar.
Ondan çıkmadı ama arkadaşlar bir çıktı. Yuu, 545 kupalı hesaba bir çıktı. Vay canına arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Şu güçlendirmeyi de iyi ki birine vermemişiz. Şimdi B'ye verelim. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.